Sevgi ve saygıyla şüphecilikte eleştiri, şüphecilikte dürüstlük. Şüphecilikte dürüstlük konusunda şunu belirtiyorum. Dengesizleştirici, aradalaştırıcı, psikiyatri hastasılaştırıcı şüphe ayrıdır. Geliştirici, ilerletici şüphe ayrıdır. Keyifçi şüphe ayrıdır. Doğruları bulmaya yönelik şüpheler ayrıdır. Aradaki farkı örnekleyeyim. Bir insan bir çelişkide yıllardan beri kalıyorsa, bu insanın bu çelişkisi dürüstlük değildir. Araştırıcı değildir. Bununki menfaat şüphesidir. Mesela nice ateistler derler ki, yaratıcının varlığı konusunda ben inanmıyorum veya şüphelerim var. Olabilir. Ben demiyorum hani benim de şüphem yok. Ben de itiraf ediyorum. Çünkü ben dinlerin nitelediği tarzda bir yaratıcı anlayışından emin değilim. Çünkü bir yaratıcı iddia ediliyorsa, yaratıcı yaratılandan üstün olması da gerekiyorsa, ben bir insan olarak kendimce yapmayı onaylamadığım belli değerlerim var ise, yaratıcının bu değerlerden yoksun olması benim tarafımdan nasıl onaylanabilir? Mesela ben sonsuza kadar bir insanı yandırmam. Ben insanları cennette elmalarla, armutlarla, hurilerle bulundurmam. Ve insanları kadın ve erkek diye de ayırmam. İnsanlara kendi güzelliğimi göstermek için cumadan cumaya yanıma da aldırtmam. Ve insanların tamamen böyle benim güzelliğimi veya onlara sunduğum nimetlerden yararlanmaları, benim güzelliğimi görmeleri veya onlara sunduğum nimetlerden yararlanmaları için sınırsız bir yaşam da vermem. Ne yaparım onun yerine? Veya daha güzel ne olabilir?
İnsanlar eğer cezalandırılırsa sınırlı bir tarzda cezalandırılır, bu bir. Fakat bana kalsa bence hiçbir kimse yaratıcının yanında suçlu değil, insanlar birbirine karşı suçlu olabilir. Yaratıcıya göre suçlu olamaz. Çünkü iyi kötünün kötü de iyinin yerinde veya ortamında olabilseydi, iyi kötü kötü iyi olurdu. Hani denilebilir, Allah insanlara özgür bir irade vermiştir. Değil kardeşim. Özgür iradeli olduğu iddia edilen insan kötü, kötü iradeli olduğu iddia edilen insan yine özgür olduğu iddia edilen fakat kötü olan bir insan iyi insanların arasında kalsaydı, küçüklüğünden beri ileri düzeyde bir dürüstlük eğitimi almış olsaydı durumu ne olurdu? Bakıyorsun şahsın babası hırsız, annesi sorumlu, kardeşleri sorumlu, amcası dayısı sorumlu, çocuk da sorumlu oluyor. Şahsın annesi babası olgun, çalışkan, çocuk da onlardan etkilenmiyor mu? Hatta psikolojide kritik süreç belirtilmiyor mu? Yani çocuğun özellikle belli bir yaşta olaylardan daha fazla bir etkilenebilmesi. Yani bir çocuğun küçük yaştayken olaylardan etkilenme düzeyiyle 30 yaşındaki bir insanın olaylardan etkilenme düzeyi aynı değildir ki. İtiraf ediyorum, şu an bazı olaylar beni çok da etkilemiyor. Çünkü yaşım geçti. Çocuk değilim. Bundan 20 yıl önce olsaydım beni şu an pek önemsetmeyen nice konular beni ciddi oranda etkileyebilirdi. Fakat şu an pek önemsemeyebiliyorum. Dolayısıyla bir yaratıcı konusunda da hani şimdi bu insan ateist bir ailede büyüdü, o insan onlardanlaşır. Sünni bir ailede büyüdü, sünnileşiyor. Hristiyan bir ailede büyüdü, Hristiyanlaşıyor. Yahudi bir ailede büyüdü, Yahudileşiyor. Hırsız bir ailede büyüdü, hırsızlaşıyor. Bilim insanlarının olduğu bir ailede veya doktorların olduğu bir ailede büyüdüğünde onlardan etkilenmiyor mu? Dolayısıyla yaratıcının yanında bir insanın bile suçlu olduğunu ben kabul etmiyorum. Reddediyorum. Bu bir. Ve bence böyle dal bastı kiraz veya muz veya hurinin olduğu bir cennet yaşamı yerine cinsiyetin olmadığı, sınırsız gelişimin olduğu bir yaşam daha bir değerli. Mesela cennetle alakalı bir tane din bile insanlara şu nimeti belirtmemiş. İnsanların zeka gücü sonsuz olacak. Huriden bahsedilmiş. Dal bastı kiraz muz, Kur'an ayetlerine bakıldığında Vakıa suresi belirtilebiliyor. Veya Hristiyanlığa bakıldığında ruhsal yaşam.
Veya Budizme bakıldığında Nirvana'ya erişme. Peki Nirvana'ya erişme sadece benim huzurlu olmam mıdır? Peki benim zeki olmam nerede? Sınırsız bir zeka gücüne erişmiş olmam nerede? Bir de güya hani onların kast sisteminde, mesela Hinduizm'de sözde Nirvana'ya eriştiği iddia edilen o ileri düzeydeki o din adamları kendi halkının sömürgeci olan insanlara karşı direnişini ne oranda başarabilmiş? Dünyada en fazla dilenci olan insanların yaygın olduğu yerler acaba hangi ülkeler? Budizmin kendisi, yani din olarak, Cainizm'de de böyle, yanlış hatırlamıyorsam, dilenciliği reddeden bir din midir? Mesela İslam'a göre dilencilik onaylanmayabiliyor. Fakat peki ya bir Budizm'de? Hani güya senin amacın Nirvana'ya erişme. Yıllardan beri güya nice insanlar size göre ruh döngüsünde. Peki bu yıllardan beri gidip gelen insanlar arasında bir tane insan bile Nirvana'ya erişmedi mi? Gautama Buddha mı Nirvana'ya erişti? Gautama Buddha'nın hayatı çok mu idealdi? Etrafında çalışkan bir toplum bile oluşturamadı. Şu an Budistlerin yaygın olduğu ülkelerden biri veya belki de birincisi olan Bhutan'da insanlar ne oranda üretici, başka bir ülkeye bağımlı olmaktan uzak, mesela Hindistan'ın yardımını almaktan uzak bir ülke midir Bhutan? Konuyu şöyle belirteyim. Yani dinlerin nitelediği tarzda bir yaratıcı ve ölüm ötesi inancı sorunludur. Dolayısıyla hani bir insan bundan dolayı şüphelenebilir. Fakat işte konuyu ben bununla ilişkilendiriyorum. Senin şüphelenmen dini kendi teorini üretmene engel olmamak zorunda. Ateistin teorisi daha bir şüpheli. Ne diyeyim? Din dışılık daha bir çelişkili. Hani bir insan dese dinde, Kur'an'da çelişki var. Kur'ansızlıkta veya din dışılıkta, dinsizlikte daha büyük çelişki var. Hani ben demiyorum Kur'an'da çelişki yok. Fakat din dışılıkta olan çelişki daha bir fazla. O yüzden tamam hani bir insan şüpheci olmasın değil. Fakat sen eğer düşünüyorum o halde varım diyecek kadar ya acaba var mıyım yok muyum diyecek kadar şüpheci oluyorsan yetmiyor kendi menfaatın için, sigara içmek için, çay içmek için, içki içmek için şüpheci olmuyorsan fakat yardımsever olmak için, kendi düşüncen uğruna canını, malını, kanını feda etmek için, kimliğini ilan etmek için şüpheci oluyorsan, korkuyorsan, 20 metre öteden bir dindar insanı gördüğünde korkuyorsan ben sana nasıl inanabilirim? Senin şüpheciliğinde samimi olduğunu nasıl bir insan onaylayabilir? Nasıl, niçin reddetmesin? Yani samimiyet böyle değildir. Eğer bir insan samimi ise, samimi olan insanın kendi menfaati konusunda şüpheci olması lazım. İnsanların menfaati konusunda değil. Bakıyorsun sigara içmede, içki içmede şüpheleniyorum. Fakat bir diğer taraftan özverili olmada, insanlara fedakar olup insanların sıkıntılarını gidermesinde veya kendi kimliğini dürüst bir şekilde ilan etmesinde eğer şüpheci olduğunu iddia ediyorsa veya haydi gel insanlık için bir çalışmamız olsun denilmesine rağmen eğer bu insan ciddi bir tarzda çalışmıyorsa sen bu insana ne oranda güvenebilirsin? Dolayısıyla şu anki şüphecilik ve özgür düşünce, itiraf ediyorum, menfaatçılıktır, keyifçiliktir. Yani ben bir tümcem yanlış oldu, iki alternatifi karşılaştırmış olayım. Bir insan dese ki ben özgür düşünceliyim. Kimse bana emir vermez, kimsenin hükmüne boyun bükmem. Fakat bu insan bireysel yaşamında üretici değilse, insanlara pek de hizmeti olan bir insan değilse, bir diğer insan da dese kardeşim ben kendim de özgür düşünceliyim fakat ben tek başıma kaldığımda insanlara pek yararlı olmadığımdan sırf insanlara daha fazla yararlı olmak için kendi özgür düşüncemi başkalarıyla beraber bir gönüllü bir gruplaşmaya feda ederek görüşlerime aykırı da olsa sonuçta insanlığa yararlı olması şartıyla, insanların doğruları bulmasına katkılı olması şartıyla veya benim yaşamımdan insanlara daha bir yararlı olması şartıyla ben bu insanlarla beraber olmayı kendi düşünceme aykırı bile olsa onaylıyorum. Hangisi daha bir yararlı? Said Nursi'nin bir ifadesi var, diyor bazen hak ahaktan ahaktır, hasen ahsenden ahsendir. Uydurmuyorsan. Ne demektir? Diyor hakta ittifak, ahakta ise ihtilaf olduğundan dolayı. Yani herkes doğruyu kabul ediyor. Fakat daha doğruda ise insanlar ayrılıyor. Daha doğruyu iddia edip ayrılık oluşturup bölüneceğine ve sen de bir şey, bir güzellik oluşturmayın, başkaları da bir güzellik oluşturmayacağına daha az doğruda birleşin, insanlara yararlı olun. Yoksa bir ömür geçiyor, bakıyorsun, yok benim bu görüşüm daha doğru. Bu insan yanlış yapıyor. Bu insanlar gerçekleri görmüyor. Ben bu insanların bilmediği gerçekleri biliyorum demene rağmen peki o insanların yaptıklarının %1'ini yapmış mısın? İşte ateistlerin sorunlarından biri bu. Dini eleştirir, dinin insanlara sunduğunun %1'ini peki insanlara vermiş mi?
Eğer din insanların sıkıntılarını gidermeseydi, insanlar din uğruna canlarını, mallarını, çocuklarını feda eder derecesinde bu kadar bağlı bir tavır oluştururlar mıydı? Hani bu defa ateist olan insan dinin güzelliklerini reddedebiliyor. Din toplum için zehirdir diyor. Peki eğer sen zehir olduğunu iddia ediyorsan, kaç tane ateist bu ülkede birleşip bir ateist derneği oluşturabilmiş? Eğer ateizm insanları bir dinin %1'i kadar kaynaştırabilseydi, bir caminin veya kilisenin %1'i kadar kaynaştırabilseydi, şu ana kadar kaç tane ateist derneği kurulurdu? Ve dünyada ateistlerin olduğu nice yerlerde bile bunlar seviliyorlar mı? Hani denilebilir, insanlar doğruları görmek istemiyorlar değil. En özgür olduğu iddia edilen ülkelerde bile insanlar ne oranda ateistlere saygılıdırlar. Hatta şunu söyleyeyim, bu da önemli. Ateist olan insan bir ateiste dindar olan insandan bazen daha bir saygılı olabiliyor. Daha az saygılı olabiliyor. Mesela bir İslam alimi üzerinde ciddi bir görünümü olsun, giysisi olsun. Bir de iki ateist. O iki ateistin birbirine karşı ne diyeyim, saygısız ilişkileriyle o ateistin o İslam alimine karşı tavrı kıyaslandığında yine o ateistin bilinçaltı belirmiş oluyor. Yani kimse kendini kandırmasın. Eğer sen şüpheciliğinde samimiysen kendi düşünceni ilan etmek zorundasın. Yok eğer insanlara kendi düşünceni açıklamıyorsan, keyifçi bir yaşamı buna rağmen sürdürüyorsan sen samimi değilsin. Samimi değilsen keyifçi yaşamadan acil bir tarzda kurtulmak için git bir derneğe üye ol. Veya kim insanlarla bari dürüstlük temelinde örgütlen, görüşlerine aykırı bile olsa insanlara yararlı olabilecek, hani daha, yani bu doğrudan taviz verme değil, daha doğru iddiasıyla bölünmek yerine daha az doğruda birleşme olayıdır. Yoksa bu pragmatizm, realizm çelişkisi olarak düşünülmesin. Dürüst bir tarzda araştırmacı olma, doğrulardan taviz vermeme ve şüpheciliğin insanı korkaklaştırmaması dileğiyle, saygıyla.